Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere tek marka makyaj yapacağız. Markamız Farmasi. Elimde olan ürünlerle güzel bir makyaj yapmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz makyajımıza geçelim. Öncelikle ne yapıyoruz? Cildimizi nemlendiriyoruz. Şimdi ben cildimizi nemlendi-, cildimi nemlendirirken şöyle bir güneş kremim var Farmasi'nin. Şöyle mi yapıyorduk? <laughs> Bununla önce güzel bir şekilde yüz kremi ile cildimi nemlendiriyorum. Daha sonra şimdi elimde olan malzemelerle yapacağım demiştim. Ee, Farmasi'nin şöyle bir B B kremi var. Bu, e, Farmasi'nin başlangıç setlerinin içinde var. Yani benim aldığım setin içinde vardı. Light to medium. Bu sanıyorum standart oluyor. Çünkü bana iki tane geldi. İkisi de light to medium. Ee, ben biraz daha koyu tenli olduğum için bu light to medium'u, e, göz altlarıma uygulayacağım. Öyle gözaltı kapatıcım yeni bitti Farmasi'nin. Ee, olmadığı için gözaltı kapatıcım. Bu Farmasi'nin B B kremini göz altlarıma ve lekeli olan, sivilce lekesi olan yerlerime uygulayacağım. Baz gibi olacak yani. Hemen uygulamaya geçiyorum. Bakın ne kadar açık cildimden. Bu arada yakın zamanda bir cilt bakım, cilt bakımına gitmeyi düşünüyorum. Eğer gidersem sizinle de paylaşırım. Daha önce, e, evlilik zamanında bir cilt bakımına gitmiştim. Onda bayağı rahat ettim aslında. Sivilcelerim ve lekelerim oldukça azalmıştı. Yine düşünüyorum, gerçekten şu an cildim çok sorunlu. Şöyle bastıra bastıra parmaklarımla güzelce yediriyorum. Ve lekeli olan yerlerime bayağı da leke var gördüğünüz üzere. Evet. Göz altlarım aydınlandı. Kalanını da şöyle hızlıca geçiyorum ve şimdi bir de şöyle Farmasi'nin böyle tester fondötenleri var. Her tonda geliyor. Benim, e, fondöten numaram sanıyorum üç olacak. Şimdi üçü aldım. Açacağım. Açıyorum üç numarayı ve yine elime şöyle yeni bir yere sıkıyorum. Onu yedireceğim. Şöyle üç numara fondöteniyle cildime.
Şöyle birazcık yayayım. Bunu fırçayla yayacağım. Renk tonu farklılığı olmasın diye şuralardan da geçiyorum bir güzel. Şöyle. Farmasi ürünlerini seviyorum. Farmasi ürünlerinde çok sıkıntı yaşamadım cildimde. Çünkü benim çok hassas bir cildim var. En ufak bir e, sıkıntılı <clears throat> fondöten kullanınca cildim gerçekten çok kötü kusuyor. Evet. Fondötenim tamamdır. Şimdi e, farmasinin şöyle highlighter'ı. Highlighter'la göz altlarımı bir güzel aydınlatıyorum. Daha önceki videolarda yaptığımız gibi burnumuzun üstü, iki kaşımızın arası, dudağımızın üstü ve böyle birazcık tık çenemizin ucuna. Daha sonra farmasinin şöyle bir e, yine hediye gelen ruju var. Rengi de şu şekilde. Numarasını bulamadım ama yani şu şekilde. Bunu allığım olmadığı için allık olarak yanaklarıma ve daha sonra da ruj olarak dudaklarıma kullanacağım. Şöyle yavaş yavaş şöyle biraz sürüyorum. Evet. Şimdi önce fondöten fırçamla yedireceğim. Böyle arkaya doğru iyice bastıra bastıra yediriyorum. Bakın. Çok taze bir görüntü yakaladık. Biraz şöyle burnumuzun ucuna. Evet. Tamamdır. Allık kısmını da hallettik. Şimdi gözümün üstüne yine farmasinin bu highlighter'ını uygulayacağım. Hem göz pınarlarıma aydınlık verecek hem de gözümün üstünü biraz daha Işıltılı yapacak. Şöyle göz pınarlarıma doğru, kaşlarımın altına sürüyorum. Yine farmasinin bu rujuyla göz kenarlarıma birazcık renk vereceğim. Önce şöyle elime sürüyorum. Sonra serçe parmağımla bunu alıyorum. Biraz böyle gözümün üstüne bastıra bastıra uyguluyorum. Yine aynı şekilde diğer gözüme de alıp parmağımla uyguluyorum. Şöyle bakayım biraz daha. Evet. Biraz daha renklendik. Şimdi farmasinin siyah, çok sevdiğim eyelinerını gözümün üstüne bir güzel çekeceğim. Evet. Gözümün kenarlarını güzel bir şekilde eyelinerımı da çektim. Eyelinerla da işim bitti. Daha sonra da yine farmasinin rujunu dudaklarıma sürüyorum. Evet, rujumuzu da sürdük. Üstüne de, rujumuzun üstüne de şöyle bir lip gloss'umuz var. Dudak parlatıcısı. Bunu da geçtikten sonra makyajım bitiyor. Evet, farmasi makyajımız tamamdır. Tek marka makyaj ürünleriyle makyajımızı tamamladık. En sonda makyajımı sabitlemek için sabitleme spreyini kullanıyorum farmasinin. Önce çalkalayıp sonra bu şekilde kullanıyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer e, videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı e, ve e, olumlu olumsuz e, yanlışlarım, doğrularım, güzel sevdiğiniz özelliklerim varsa e, eleştiri olarak yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.